lerinde anda tecit içinde teci bak o Dolayısıyla zaten iyice kötü olan cezaevleri hepten kötüleşti ve insanlar en doğal ihtiyaçlarını karşılayamaz durumda en doğal hayati fonksiyonlarına yerine getiremez durumda açık görüşler Mart ayından beri yasaklanmış durumda e, e, kafa birgümüşler e, aileler çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Ve e, bütün bunlardan sonra e, çıplak arama gerçeğini gündeme getirdik. Bu konu çok yoğun bir şekilde tartışıldı. Yıllardır e, tümen altı edilmeye çalışılan çıplak arama gerçeği Türkiye gündemine geldi. Yoğun bir şekilde tartışıldı. 2020'nin son ayında bu konu yoğun bir şekilde tartışıldı. Ve e, umut ediyoruz ki 2021'de Türkiye bu rezaletten kurtulsun, bu skandaldan kurtulsun. Yıllardır insanların söyleyemediği, utanç içinde kötü bir hatıra olarak edindikleri bu çıplak arama skandalını artık bitirmek 2021'deki hedefimiz bir insan hakları savunucusu milletvekili olarak bu konuya başımı koydum. Ne derlerse desinler ne kadar iftiralar, yalanlar, tutaretler, çektikler, yadıklar, siyastırsınlar insan onuruna e, layık bir muameleyi... tüm Türkiye toplumu görmelidir. E, bu, bunu en başta söyleyeyim. Bir de tabii bahsettiğiniz gibi artık baskılar öyle inanılmaz yerlere geldi ki bunu son yıllarda çok görmük ama yeterli bir tepki olmadığı için bu, bu hadiseyi devam ettirdi de. Kadınlar doğum yaptıktan sonra doğum yaptıktan sonra lobusa Ken bebekleri yoğun bakımda ya da zor durumdayken başlarına e, polisler geldi, haklarındaki gözaltı e, kararı e, ileri sürülerek e, hastanede e, doğusa kadının odasında bekleyen e, polisler göre, e, bunu Bu çoğunlukla e, çok fazla gündeme e, gelmedi ama son zamanlarda sosyal medyanın da etkisiyle evet. böyle ee, i̇şte hakkında bir arama kararı varmış, ee, seni gözaltına almaya geldi diyen yani, polisler vakaları e, gündeme geldi ve insanlar çok büyük tepki gösterdi. Yani düşünün e, bu, bu kadın bu haldeyken bir kadının e, olabileceği en zor, en güçsüz durumdayken, e, çocuğunu, bebeğini emzirme durumundayken başında bekleyen polisler e, çok büyük bir baskı oluşturuyordu. Yani bunlar e, gayet insani hukuki bir şekilde halledildiirdi ama e, baskıcı bir anlayış bunu e, getiriyordu. İnsanlar buna çok tepki gösterdi. Dün de böyle bir vakayla uğraştım. Ankara e, da bir e, özel hastanede Hacer yıldırım isimli bir kadın e, hakkındaki e, gözaltı kararı derisülerek lobu odasında o arama yapıldı. E, sabahtan akşama kadar Hastanede polisler bekledi. Bu gündeme gelince çok büyük bir toplumsal tepki e, gördü ve gece yarısı sabitçi e, hastaneye gelerek polisleri oradan çekti. E, kadın pavlosunu aldı ve kadın serbest kaldı. Önceki birçok vakada bu böyle olmuyordu. Kadınlar oradan gözaltına alınıp götürüyordu veyahut da tutuklanıyordu. Düşünün. Ee, ...hani e, emzirme durumunda olan bir lohusa kadının gözaltına alınması, tutuklanmasını düşünün... ...bunlar Türkiye'de birçok örneğiyle yaşandı. Baskılar artıyor ama ben senin topluma 2021'de şunu öneriyorum... ...baskılara boyun eğmeyin, insan onuruna sahip çıkın, iş bir şekilde... Size dire silir baskı e, yapamaz. E, bu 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 millet kendi onuruna sahip çıkmalı. Bu çağrıyı e, 2021 için yapıyorum ve hedefimizde adalet olmalı, insan hakları olmalı diyorum. Şimdi e, bir şekilde gözaltına alınıp tutuklansaydı bu kadın e, yaşayacağı şuydu. Cezaevinde bir müddet böyle bebeğiyle beraber çok zor koşullarda yaşamakta. Zaten 800'den fazla bebeğin olduğu Türkiye cezaevlerinin diyoruz. 10 bin civarında kadının olduğu ve son yıllarda hamile çocuklu annelerin çok miktarda olduğu Türkiye cezaevlerini diyoruz. 300 bine yakın bir mahpus sayısı vardı ve infaz indirim yasasıyla COVID'in de çıkmasında o beceri bu sayıyı Düşürmeye çalıştılar... ...burada da doğru beyan vermediler... ...90 bin kişiyi tahliye edeceğiz istediler... ...bizim anladığımız sonunda... ...45 bin kişi tahliye edildi ve... ...bunların arasında siyasi mahpus... ...kesinlikle yoktu... E, ...çıkarılanlar Alaaddin Çakıcı ve... ...Avanesi'ydi... ...bu yasanın niye çıktığını anladık... E, ...ve bununla da yetmedi... ...cezaevlerinde çok ağır tecrit koşullarına... E, ...başladılar... ...mektup göndermeme... ...kolileri vermeme... ...sohbet haklarını kısıtlama... Birçok yerde gördüğümüz hadiseydi, e, sağlıkla ilgili e, gereken malzemelerin verilmemesi, hijyenin sağlanmaması, 10 kişilik yerde 30 kişiye yakın ve mahpusun kalması, su, yemek ve benzeri hususlarda e, oldukça kötü e, hallerin yaşanması... Bütün bunlar gördüğümüz hadiseler sosyal mesafe hepimiz dışarıda uyguluyoruz ama cezaevlerinde sosyal mesafe mümkün değil. Çünkü dünya standartlarına uygun kişi başına 4 iyi sağlayan bir ölçü kesinlikle yok. O cezaevlerini biz gidip kendi gözlerimizle de görüyoruz. Meclis İnsan Hattı'nın inceleme komisyonu olarak oldukça kötü koşullarda olduğunu görüyoruz. Ve bakın öylesine bir yalancılık var ki. Ben e, gözlerime ve kulaklarıma inanamıyorum. Biz o raporlarda Selam Bey e, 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 cezaevlerinde çıplak arama gerçeğinin altını çizmiştik ve... ...meclisin raporlarına dahi e, çıplak arama olayı girmişti. E, mesela Elazığ, Diyarbakır, Silivri, Bakırköy, Cezaevi raporlarında çıplak arama olayı girmişti ama... Öylesine bir e, nasıl diyeyim mecliste biz bu konuyu konuşurken e, AK Partili yetkililer efendim bir, hiçbir şekilde raporlara bakın çıplak arama olayı girmemiştir bile dediler. Ama ben o raporları getirdim onların gözlerini içine soktum. Yani inanılmaz bir iktidar anlayışı var. Cezaevlerindeki bu kadar sorun meclis raporlarına dahi girse bunları yalanla e, sümen altı etme anlayışı var. Bu, bu gerçekten Korkunç bir durum ee, yani tüm e, olabilecek raporları bile e, örtbas etme mantığıyla karşı karşıyayız. Bu, bu darplar, e, hakaretler, tüfürler biz bu çıplak arama olayını mecliste konuşurken Türkiye'nin gündemli gel, gelmişken e, ben böyle bir şeye inanamıyorum diyen AK Parti Grup Başkan Vekilleri varken bile Sincan cezaevinden bize çıplak arama... Şikayetleri geliyordu iki tane sosyalist genç çıplak arama uygulanmak istendiği için bunu kabul etmedikleri için darbe uğramışlar da hakaretler küpürler tehditler ve yine şunu söyleyeyim. İzmir Kırıklar ve tipi ceza. Bakın Remzi Uçucu ve arkadaşları isimlerini bile unutamıyorum. Çünkü iki yıldır bana mektup yazıyorlar ve diyorlar ki biz çıplat aramaya uğrayacağımız için hastaneye muayeneye gitmiyoruz. Biz onursuzluğu kabul etmediğimiz için zaten cezaevine girdik ve burada da buna boyun eğmeyeceğiz diyorlardı. İki yıla yakındır. Bu insanlar hasta olduğunda hastaneye gidemiyorduk biliyor musunuz? Sonunda biz gündeme getirdik. Yoğun bir şekilde iki yıldır üstüne gittik. Bana en son gönderdikleri mektupta teşekkür ederiz Ömer Bey. Ee, siz ve biz hepinizin gayretiyle çıplak arama olayını da geri adım attılar ve sonunda hastaneye gidebildiklendi. de birçok başka mahpus. İnanın ki şu anda bana gelen mektuplar var. Bana ne diyorlar biliyor musunuz Selami Bey? Dedikleri şu. Ya Ömer Bey çıplak aramayı gündeme getirdiniz ve biz buradan e, televizyonlardan e, nasıl bu işin örtbas edildiğini, e, edilmeye çalışıldığını gördük. Ama biz kendimiz burada yıllardır bunları yaşıyoruz. Ellerimizdeki evrakları size gönderelim dediler. Birçok evraklar aldım. Hani birileri belge istiyordu ya, hani bu işin belgesi istiyordu. Yani çıplak arama yaptırmadığı için darp edilen, hakaret gören, şomburen, bücrelere atılan... Onlarca mahkuçtan mektup aldım. Bana dediler ki Ömer Bey lütfen geri adım atmaya. Çok doğru bir şey söylüyorsun. Çok haklısın ve çıplak arama konusunda bu skandalı bitirmek için tüm dairelerin sarf edilmesi gerekir. E, diyorlar. Bunları da görünce biz hani e, birçok engellemeye, yalana, hakarete, iktiraya rağmen ne kadar doğru bir iş yaptığımızı görüyoruz. Partimiz çok büyük bir destek veriyor. Hatta ana noar partisi de Sen kuşlar ol da bu konuda çok büyük bir destek verdi. E, yani herkes biliyor kral çıplak e, hiç kimse e, bunun karşısında duramayacak e, ve cezaevlerindeki bu dinde bitirilmesi gerekiyor bir anı. Her kocam bir de biraz zaman ayırırsanız e, 37. gününe girdi. Aşık grevleri var zindanlarda bir hak mücadelesi. E, onu nasıl değerlendiririz? Günler artıyor. Günler artıyor. O Yani 10. günü de verdik 37. E, ne yapacağız? Neler oluyor? Belki son olarak o konuda da rica ediyoruz. Bu ne? Neden? Tezahür ki Kasım'da başlayan aşk grevleri 8. bölümde uygulanıyor ve 37. gününde bunu tüm Türkiye kamuoyunun dikkatine tekrar sunuyoruz. Daha önceki dönemlerde de açlık yaşanmıştı, hayatını kaybeden mahpuslar vardı ve sonunda varılan çözümler vardı. umarız ki bir an evvel çözüm sağlanır. Türk meselesinin çözümü konusunda mutlak surette adım atılması lazım. Biz cezaevlerinde görüyoruz insanlar e, Kürt meselesinin çözümü için oralara girmişler ve bu meselenin e, çözümü için hayatlarını ortaya koymuşlar. E, İmralı'da da tüm diğer cezaevlerinde olduğunun daha fazla sıkıp cip içinde yaşıyor. E, bu da Kürt meselesinin çözümünü imkansız kılıyor. Kürt meselesinin çözümü konuşmakla olur, ve diyalogla olur, çözümle olur. Başka bir yolu yok. Baskıyla dayatmayla bu olmaz. Kesinlikle bunu bir toplumun bilmesi lazım. Ve yani bir çözüme ulaştırılması lazım. Bakın ee, bu bu da dayatmayla olmaz. E, İngral'daki ee, normal bir hale getirmeye çalışmak kabul edecek bir durum değil. E, i̇nsanlar ee, en önemli olan şey birini, birini ortaya koyarak açtığını ciniyorlar ve e, hayatlarıyla bunu ortaya koydular daha önceki pratiklerden e, e, hayatını kaybeden mahkuslar var yaşanan e, hem cezaevinde hem dışarıda e, yaşanan e, sıkıntılar var e, annelerin yaşadığı sıkıntı var. E, Peki. E, ne oldu arkadaşlar ...genelde mi? Hocam bir çık bunların giderilmesi gerekiyor. ben kim yetkililere ...çağrıda bulunuyorum. Eee İran'eve ses kim toplumun kulağını kabartmalı. Açlık grevlerinde olan 37. günde olan mahpuslar çok önemli bir şey söylüyorlar. İmralı'daki tecrit içindeki tecridin bitirilmesi... ve gerçekten Türkiye'nin barışa kavuşması gerekiyor. Kürt meselesinin dayatmayla çözülemeyeceği apaçık ortada. E, Hem gün insanlarımız ölüyor. Bakın e, de, Hakkari Derecik'ten vekil arkadaşımız Doktor Said Deden'in gönderdiği videoları paylaştım. E, i̇nsanlarımız piknik yaparken bile e, saldırıya uğrayabiliyor ve e, o bölgede e, yaşananlar Hiçbir şekilde kabul edilecek halise değil. Yani Türk meselesini insanları hapishanelere doldurarak, düzaltı merkezlerinde insanlara e, zulmederek çözemezsiniz. Bu mesele diyalogla çözülür e, ve e, mutlak surette tecridin bitirilmesiyle çözülür. Covid.